Queen Kolajen işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün lenf drenaj masajından bahsedeceğiz. Sağlıklı olabilmek için hepimiz iyi beslenmeye, spor yapmaya ve yeterince uyku almaya dikkat ederiz. Ama tüm bu rutinlerin dışında çok az bildiğimiz bir sağlık unsuru daha vardır. Bu da lenf dolaşımı. Lenf dolaşımı iç organlarımızın temizliğinden sorumludur ve vücudumuzun kirli atık sistemidir. Bu dolaşım doğru çalıştığında bağışıklığımız artar. Hastalıklara karşı dirençli ve sağlıklı bir bedenimiz olur. Lenf kanallarının yetersiz olduğu durumlarda lenf kanallarının tıkanması veya tahribatı ya da bir hastalıkta vücutta ödem meydana gelebilir. Ödem sıklıkla bacaklar ve kollarda görülse de aslında vücudun herhangi bir bölgesinde oluşabilir. Bu noktada lenf drenaj masajı ödemi azaltmak için en önemli uygulamadır. Son derece hafif, yavaş ve ritmik bir şekilde cilt yüzeyine yapılan bir masajdır. Lenf sıvısının akışını hızlandırır, şişkinliği en aza indirerek rahatlık sağlar. Bu masaj bedeninizi toksin, bakteri, mikrop, kimyasal atıklar ve sıvı fazlasından arındırarak vücut direnç sisteminizi güçlendirir. Güçlenen beden fizyolojik olarak iyi olmanın yanı sıra ruhen de arınma yaşar. Lenf drenaj masajı, ödem ve şişme, toksin birikmesi, selülit, kilo problemi, kabızlık, hazımsızlık, hormonal dengesizlikler, menopoz sıkıntıları, sinüzit, romatizma ve yorgunluk gibi durumlarda vücuda büyük fayda sağlar. Vücutta lenf sıvısının akışını sağlamak için egzersizin büyük önemi vardır. Bunu kasların hareketi sağlar. Günlük hafif egzersizler yaparak kol veya bacağınızı hareketli tutmanız fayda sağlayacaktır. Yürüyüş ve bisiklet ise bu konuda en faydalı egzersizlerdir. Lenf drenaj sistemini güzellik amaçlı da kullanmaktayız. Ciltteki kırışıklıkların, yara izleri veya lekelerin hafifletilmesinde cildin iyileşme sürecinde destek olur. Lenf drenajı ayrıca ciltteki kolajen üretimini de artırarak cildi sıkılaştırır ve bu sayede cildin gençleşmesinde katkı sağlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Queen Kolajen işin uzmanını sundu.